Bir sabit fonksiyon sorusuyla yine karşınızdayım. Bir önceki soruda sabit fonksiyon kavramını size açıklamıştım. Bu soruda farklı olaraktan şöyle bir ifade var. Bakın burada 4x artı m bölü 2x artı 3 gibi bir ifade var. Eğer böyle bir ifade gördüğünüzde ve sabit fonksiyon derse size x'in katsayıları, yani pay ve paydadaki x'in katsayılarının oranı, yani 4 bölü 2 oranı m burada sabit bir sayı olarak düşüneceksiniz. Alttaki sabit sayı da artı 3. M ve 3'ün oranına eşit olmuş olacak. Bu ne demek oluyor? Şöyle hemen size gösteriyorum. Fx eşittir ax artı b bölü cx artı d şeklinde bir sabit fonksiyon tanımlansın. Eğer böyle bir fonksiyon tanımlandığında x'in katsayıları a bölü c oranı sabit sayıların oranına eşit olmuş olacak. Bunu kastediyorum. Bakalım çözdüğümüz zaman ne olacak? Bakın burası oranı 2. M o zaman ne olacak? 2 çarpı 3'ten 6 olmuş olacak. Cevabımız Edirne olacak. Peki hocam niye böyle bir ifade var? Yani niye biz x'in katsayılarını ve sabit ifadelerinin oranını, yani x'in katsayıları oranı sabit sayıların oranına eşittir diyoruz. Bu nereden geliyor? Bunu ispatlayalım size. Nasıl ispatlayalım? 6'yı yazalım bakalım. Şimdi bulduk ya biz öyle bir ifade eşittir dedik. Yani x'in katsayılarının oranı sabit sayıların oranına eşit olacak şekilde bir ifade yazdık. Biz bunu nereden türettik? Nereden bulduk? Bize bunu ispatla hocam derseniz şu şekilde ispatlayacağım size. 4x artı m'nin yerine 6 koydum bakın. 6 koydum, yazdım. 2x artı 3 diye yazdım. Biz de sabit bir fonksiyonda ne oluyordu? Tanım neydi? Fx fonksiyonu olsun, sabit bir sayıya gidecek. Örneğin neye gitsin bu? 2'ye gitsin. Fx eşittir 2 olsun. Ya da fx eşittir 4 olsun. Fx eşittir 5 olsun. Buradaki sabit sayının ne olduğu şu an için beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren şuradaki x'leri nasıl yok edeceğim de sabit bir sayıya çevireceğim. Bakın şunu iki parantezine alırsak 2x artı 3 bölü 2x artı 3 şeklinde yazıyorum. Bakın çarpanlarını ayırdım.
Daha önce çarpanlara ayırma ile ilgili bir sürü soru ekledim kanalıma. Çarpanlara ayırmanın önemi işte burada karşınıza çıkmış oluyor. Basit bir çarpanlara ayırma yöntemi uyguladım burada. Bakın şunu götürdüğünüz zaman 2x artı 3'ler birbirini götürdü mü? Götürdü. Gene ne kaldı? Bir sabit sayı kaldı. Bakın aslında fonksiyon neymiş? Sabit fonksiyon fx eşittir 2 fonksiyonu tanımlanmış aslında. Yani şuradaki x'in katsayıları oranı sabit sayıların oranına eşittir kavramını biz burada ispatlamış olduk. Bakın iki parantezine aldığımız zaman burası sabit bir sayı çıktı. Yani fx fonksiyonu 2'ye karşılık gelen bir sabit fonksiyon olmuş oldu.